2014 Antalya Kumluca ilçesinde Serada Arif Kuranlar üreticimizin serasındayız. Patlıcan serasında. 2013 yılında Ekimlerde bu rekor gelişim ürünümüzü kullandı. Kendisini soralım. Burada patlıcanlarınızda geçen seneye göre ya da bu sene ne farklılıklar gördünüz? Yani toprağında, kendi patlıcanın kalitesinde, yaprağında vesairesinde. Kısaca bize 2-3 kelime özetler misiniz?
Kalite çok güzel kalitesi.
Evet.
Külleme olayı yok.
Yani patlıcanda külleme olayı yok diyorsunuz. Başka neler gördünüz bu sene için?
Kök güzel çalışıyor.
Kök güzel çalışıyor.
Başka ne yapar?
Toprakla ilgili bir değişim görüyor musunuz? Yani sulamadan herhangi bir tasarruf oluyor mu size? Gelişimle ilgili kışın soğukta.
Soğukta hiç ara vermez soğukta.
Soğukta ara vermedi. Verim olarak bu sene ne aldınız? Yani aynı yıl için tonaj nedir yani sizce? Yüksek mi geçen senelere göre, düşük mü?
Tonaj olarak fark etti.
Fark etti. Ne kadar mesela fark etmiştir bu sene?
Fark etti.
Kaç kesim yaptınız mesela burada?
İşte aşağı yukarı 5-6 kesim hiç ara vermeden aynı tonajda oluyor.
5-6 kesim ara vermeden yaptınız.
Aynı.
Şöyle zaten gelişim hala devam ediyor şu anda.
Evet.
Gördüğümüz gibi çiçeklenmesi. Patlıcan köklerinde de bakalım şöyle. Gördüğümüz gibi. Herhangi bir sorun yok. Yani bir sorun yaşadınız mı? Bu rekor gelişimle ilgili yani size söylenenler şey oldu mu? Tamamıyla gördünüz mü yani size?
Gördüm gördüm. Zaten yani birader zaten yaptı da geçen sene ondan aynı tavsiye aldım.
Yani memnunsunuz. Birader ismi neydi?
Ünal Kuranlar.
Ünal Kuranlar. Onun tavsiyesi üzerine aldınız.
Evet.
Anladım. Memnunsunuz ve kullanmayı düşünürsünüz herhalde daha sonra da.
Memnun. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı hasatlar diliyoruz.